Evet arkadaşlar, neredeyiz?
Kuzey Ankara Toki.
Ankara Keçiören, Kuzey Ankara Toki'deyiz. Vallahi gece karanlığa kaldık İlhan abimin işinden dolayı. Arkadaşlar 16 katlı binanın tepesindeyiz. Dünyanın en yüksek yerinde ben kuş uçuruyorum diyor İlhan abi.
Allah aynen öyle. <laughs>
Buradan biraz size kuş alacağım. Kuşları yakalayın. Şimdi birazdan kuşları ışığa götürüp tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Şöyle durdur. Evet İlhan abi.
Yasin'im bak şu bozkirli.
Tamam abim.
Bu havayı başlaydı.
Tamam.
Tamam mı? Bu yarı kaldı. Tüye gelince bunu kestim. Bak bu eke kuş.
Tamam.
Şu boz dumanlı kirli, bıyıklı.
Tamam. Tamam.
Bak şu kuş.
Tamam abi.
Hazır bir kuş.
Hazır.
Hazır.
Tamam.
Antrenmanı verip uçuracaklar bunu.
Tamam. Bu ne yapar mesela İlhan abi?
Abi bunun TikTok'ta videoları var.
Tamam.
15-16 sefer atlıyordu yavruyken.
Tamam.
Tüye girince ben bunu kestim.
Tamam.
Ekelinde hiç kaldıramadım havalardan dolayı yani.
Tamam abi. Mesafeler nasıl?
Mesafeleri güzel.
Tamam abi.
20 metre, 15, 20, 25 metre götürüyor. 6-7 takla. Güzel sesi sola kanada basan bir kuş yani.
Tamam. Tamam.
Dişi.
Kardeşliği falan var mı kuşların? Akrabalığı, kardeşliği.
Var, hep aynı kan zaten.
Aynı kan zaten.
Aynı kan bunlar zaten.
Tamam abi.
Aynı kan.
Böyle bir takım arkadaşlar, bakın çok güzel.
Dişi. O da dişi.
Tamam abi. İkisi de dişi mi bunların? Tamam.
İkisi de dişi. Aynen.
Ha, bunların ikisi de dişiymiş arkadaşlar.
Aynen aynen.
Tamam. Evet abi.
Yasin'in boz. Şuraya bırakmayayım kalkmasın da.
Tamam abi.
Boz.
Tamam.
Tamam mı? 2-2-3-3 vuruyor bu da yalnız.
2-3 2-3 başlıyor.
Ha 2-3-2-3 aynen aynen havada yeni yeni.
Tamam abi.
Boz perçemli erkek.
Tamam abim. Tamam abim. Bu erkek.
Erkek aynen aynen bakabilirsin.
Tamam, onu direkt alayım abim.
Bak şu bozkirli hazır.
Hazır.
Eke erkek görüyor musun kanatlarını?
Tamam abim.
Bak antrenman verip uçuracak yani.
Tamam abi. Bu ne yapardı abi?
Abi bu da yavruyken aynı şekilde onun kardeşiydi.
He?
15-16 sefer atlıyorduk. Ama ekeliğe geldi işte havalardan dolayı ben kaldım.
Tamam. Tamam.
Uçuramadım yani bozkirli.
Tamam abim.
Ama çok güzel fişekleri var.
Bunlar kırmaya da geliyor değil mi İlhan abi? Farklı kuşa.
Bunlar çalışmaya güzel geliyor.
Tamam abi.
Anladın mı ne demek istediğimi?
Tamam abi.
Çalışmaya güzel geliyor bu kuşlar.
Tamam abi.
Erkek. Yasin.
Evet abi.
Bak şu boz dumanlı kirli erkek. Bak kuşu görüyor musun?
Ak kuyruk.
Ak kuyruk aynen. İki kanadı var.
Evet abi.
Bu da kümes oyunu sökük. Hiç kalkmadı ama yok ama kümesten kalktığı zaman perdahlar yani.
Tamam abi. Hiç uçmadı. Tamam abi.
Erkek yani bu da. Tamam mı?
Kümes oyunu sökmüş bir erkek. Bu damızlık olarak kullanılabilir.
Son baştan. Aynı, tabii çok rahat hem de eke bir kuş. Ama dediğim gibi hiç kalkmadan yalnız kümesten kalkarken falan hani perdahlı vurur yani.
Tamam abi. Perde alınır. Tamam abi.
Erkek. Bak şu dumanlı, ben kendi uçurduğum dumanlarla. Bu da erkek.
Tamam.
Havayı başta çok güzel çalışması vardı. Bak kanatlarını görüyor musun?
Evet abi.
Yazdan kaldı yani öyle.
Tamam abi.
Ama çok güzel fişeği var bunun.
Tamam.
Atlamıyor yalnız yukarıda çok güzel fişeği vardı.
Havayı başladı abi.
Havayı baştaydı aynen.
Tamam abi.
Ha, bu da hazıra yakın. Kanatları gelsin, antrenman versin, uçar.
Tamam abi. Tamam abi.
Tutar mısın Yasin? Bunlar yavru.
Tamam abi.
Bak benim kendi dumanlarım.
Tamam.
Bunlar da böyle kaldı. Hiç uçmadı ama yalnız bunlar.
Tamam abi. Ay maşallah.
Görüyor musun bak benim dumanlı takkalının yavruları bunlar.
Evet abi. Tamam.
Takka perçem o da dumanlı hiç uçmadı yalnız bunlar.
Şöyle iki tane de güzel yavru arkadaşlar.
Çok güzel ama yani çıtır çıtır yavrular.
Bakın maşallah.
Çok güzeller ama yalnız.
Tamam abi. Tamam.
Tamam mı? İki de bunun.
Bunlar sayı olarak biraz daha çok çalışıyor değil mi dumanlar abi?
Aynen aynen.
Tamam abim.
Bunlar boz dumanlı dumanları kırdığın zaman güzel.
Tamam abi.
Kırmaya güzel geliyor bunlar.
Tamam abim.
Yani kırdığın zaman güzel.
Tamam abim.
Onlar var.
Bir aynen abi şöyle hadi onu da getir abi.
Yasin'im madem buraya kadar geldim sana bir sürpriz yapayım. Bunu Nisan ayında Necdet abinin kupaya kaldırdım.
Tamam abim.
Tahsin abi vardı.
Evet abi.
Ama çok dolu, dolu yağdı.
Evet abi.
İptal ettiler. Yavruydu o zaman bu.
Tamam.
Hatta Necdet abi şey yaptı. Telefon etti, iptal edin dedi. Kuşa yazık olacak dedi. Bak bu kuşu o zaman yavru ki kestim ben bunu.
Evet abi. Buna iyi de paralar teklif etmişler dedim işte değil mi abi?
Kanatları geldi. Aynen, aynen, aynen.
Aynen.
Bak bu dişi de o dişi abi.
Tamam abim.
İki bir dişi.
Tamam abim. Allah razı olsun. Arkadaşlar İlhan abim benim hemşerim olur hem de abim olur.
Bak kupaya uçurdum. Nisan'da uçurdum.
Tamam abi.
Doludan dolayı iptal oldu.
Tamam.
Alan güle güle uçursun ama antrenman versin.
Tamam abi. Tamam abi.
Kuş izlesin yani.
Tamam abi. Teşekkür ederim İlhan abi. Onu da koyalım.
Dişi yani bu da. Bak kanat kuyruk hep geldi yani.
Tamam abi. Alan uçuracak arkadaşlar yine.
Alan uçuracak abi. Antrenman verecek. Görüyor musun kanatlarını falan?
Evet abi. Tamamdır abim.
Görüyor musun kuşu?
Tamamdır. Kuşumuz bu kadar. Doğru mu abi?
Aynen öyle.
Evet abi. Arkadaşlar İlhan abi bir şey diyor mu arkadaşlara?
Herkese sağlıklı günler, hayırlı akşamlar dilerim. Vallahi arkadaşlar alan iyi kuş alır.
Allah'a emanet olun.
Dediğim gibi benim vaktim olmadığı için akşamları ben geç geliyorum. Anca yani bunlar benim de hani başka sebeplensin dedim, uçursun dedim, görsünler hep. Yani ben normalde hani yaz olmuş olsaydı kendim zaten uçurdum bunları. Zamanım olmadığı için ben...
Arkadaşlar İlhan abi kuş sahiplendiriyor kendisi zaten.
Aynen aynen.
Biz hemşeriyiz. Aynı zamanda da abim olur.
Ama alan iyi kuş alır uçursunlar yani.
He. Tamam abi.
Güzel kuşlar çünkü yani.
Tamam abi. Bizim tezgah layık gördü. Sağ olsun var olsun.
Yani şunu Necdet abinin kupasında uçan kuş Nisan'da dolu yağdı, iptal ettik, yavruydu.
Tamam abi.
Ekeleşti kuş bak kaldı yani böyle.
Tamam abi. Güle güle beslesin Allah inşallah abi.
Uçursun. Aynen öyle güle güle beslesin. Güzel kuş ama yalnız.
Cümleten Allah'a emanet olun abiler. Görüşürüz.